Ödeme sistemleri tarafında müşterilerin ihtiyacı nedir diye baktığınızda aslında hepimiz birer aynı zamanda tüketiciyiz. Ödemeyi basit, hızlı, kolay yapmak gibi bir amacımız var. Bunu yaparken de en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Biz ona ödemenin görünmezliği diyoruz. Yani plastik bir kredi kartı, karşında bir POS makinesi, bu ikisini bir araya getirip fiziki bir işlem yapmak. Sanal dünyada tamam bu iş dijitalleşti ama fiziki dünyada hala bu böyle devam ediyor. Müşteri sürtünmesiz, kolay bir işlem istiyor. Bunun için de bu kadar cihaza, karta gerek var mı? Artık yok. Yeni dünyada herkesin cebinde bir tane cep telefonu var, akıllı telefon. Bu telefonla kredi kartını taşıyabiliyorsunuz. Karşı tarafta üye işlerinde de bir cep telefonu üzerine konmuş bir POS ile işleminizi çok rahat yapabiliyorsunuz. Artık dünya buraya gidiyor. Bizim beklentimiz, gözlemimizde gelecekteki 10 yıl bütün müşteri taleplerinin bu yöne evrileceği ve bunu da sektörün karşılayacağı şeklinde. Bizim ana kendimizi fokusladığımız yer burası. Yani dediğim gibi müşterinin ödeme anındaki işlemi, prosesi basitleştirmek, kolaylaştırmak ve bu arada kullandığımız plastik karttır, POS makinesi gibi aslında şu an dijital dünyada gereksiz olan ekipmanları ortadan kaldırmak. Bunu yapmak amacıyla bütün teknolojimizi aslında buraya doğru yoğunlaştırıyoruz. Bonus Flash gibi bir uygulamamız var. Aslında cebinizde kredi kartı taşımanıza gerek yok. Cep telefonunuza her tür ödemeyi yapıyorsunuz. Cep Post diye yeni bir uygulamamız var. Üye işyerlerine bunu veriyoruz. Üye işyerinin kendisine ait olan cep telefonu üzerinden öbür cep telefonu yaklaştırdığınızda bütün ödeme işleminizi gerçekleştirdiğiniz bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bizim bütün yatırımımız şu anda ağırlıklı olarak buraya doğru gitmek. Müşterinin bu ödemesini, iş yerinde ödeme almasını çok daha rahat, sağlıklı bir hale getirmek. Çok basit bir konsept aslında. Ödemenin görünmezliği diyelim buna. Bizim gitmeye çalıştığımız yer burası.